Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kartondan kılıç yapmayı göstereceğim. Şöyle bir mukavva alıyorsunuz. Sonra bir tane kalem alıyorsunuz. Ben kalem kutumdan bir tane alayım. Evet. Sonra kalemle istediğiniz bir şekilde çiziyorsunuz. Ben şöyle istediğim şekli çiziyorum. Sonra bunu kesiyorsunuz. Ve isterseniz bunu boyayabilirsiniz. Ama ben boyamayayım. İsteyenler boyayabilir. Ben de boyayacağım. Şöyle uzun bir sap yapıyorum. Sonra şurasından kesiyorum. Sonra şuradan keskin bir uç yapıyorum. Tamam. Kılıcımızın burası hazır. Şimdi kesme vakti. Büyük bir makas alsanız bu size daha kolaylık olur. Ama makas tehlikeli olabilir. O yüzden bir büyüğünüzden yardım almanız şart. Yanınızda herhangi bir büyüğünüzü çağırıp bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Ama ben büyüdüğüm için ben tek başıma yapabilirim. Evet. Şimdi şunu şöyle keseceğiz ama bu biraz zor.
Bu odadan büyük mü? Evet. Bu binadan büyük mü? Evet. Peki güneşten büyük mü? Peki. Yine mi? Büyümek isteseydim kulaklarım bu kadar küçük olmazdı. Diğer fillerin kocaman kulakları var. İnanamazsın.
Evet.
Gelmiş geçmiş tüm birikimimi burada gördüğünüz daireye yatırdım. Ne? Ben de tüm birikimimi
Yanımda babam var.
aldım. Ama içine atacak param kalmadı.
Babam şu anda beni izliyor ama babam şimdi bana yardım edecek. Evet arkadaşlar, kılıcımızı kestik. Böyle bir şekil aldı.
%70 indirim. Reklammış.
Veda konuşması. Veda, veda.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız size bu karton yapımını
Ben bakamayacağım. Sen bak oğlum. Müşteri ise söyle.
Kartondan kalkan yapmayı göstereceğim. Videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, bay bay.